Umarım durumu bir an önce anlarsın. Rudra, bu senin kişisel kavgan değil. Her seferinde sana anlayış gösterecek değilim. Operasyonda son durum nedir? Hı? Tecavat'ın evini bastın. Düğün alayını durdurdun. Hiçbir şey başaramadın, kanıtlayamadın. Bu kez çuvalladın Ranavat, bunu kabul et. Bir şeyi de çok iyi anla. Bundan böyle BSD'den en ufak bir beklentin olmasın. Bu kızla ilgili konuyu tek başına çözeceksin. Bir şey daha. Bir gelişme kaydedene kadar zahmet edip de gelip bana bilgi verme.
Belki de yanıldık efendim. Parvati yani belki gerçekten bir şey bilmiyor.
Senin şüphen olabilir. Ama benim hiç şüphem yok. Çünkü o kız Tacavat'ın köyünden. Doğduğundan beri aynı şekilde beyni yıkanmış. BSD'yi en büyük düşman olarak görüyor. O da mutlaka bu işin içinde. Ama konuşturmak kolay olmayacak.
Tamam. Zahmet etme. İyiyim ben.
Su için.
Ah. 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 Ah.
Ben yapayım mı?
Hayır, ben hallederim. İyi pişmiş lavaş ekmeğini çok severim. Böyle olunca kimsenin gözü de kalmıyor. Sen yap. Ellerini çözeyim mi? Hı? Oklavayı rahat kullanırsın.
Gerek yok. O hain dönünce yeniden bağlayacak.
Bu iş, bu hamur açma işi pek erkeklere göre değil. Allah kadınların ellerini bu işler için yaratmış. Rahat hamur açabilmeleri için. Anladın mı? Ver. Turşu mu o? Nefis.
Bunu aslında o daha acı yaparmış.
Ne? O kim anlayamadım. Rudra mı? O bu yemeği yapmayı nerede öğrenmiş ki?
Hayır hayır, o değil. Oğlunuz söylemişti, dışarıdaki evin hanımı olan kişi.
Bohini mi? Rudra söylediyse çok haklı. O acılı yapar. Acı. Ama yine de güzeldir ha? Bu kadar yeter. Daha fazla istemem. Sen oruçlu musun? Kendine de kızartsana biraz. Uyanık.
Oğluma neden geri döndün? Gerçek amacını söyle. Gerçekten aptal mısın yoksa göründüğünden daha mı akıllısın?
Bu odada bir sürü şey var. İntihar etmek istersen herhangi birini seçip kullanabilirsin. Ama unutma. Öyle bir şeye kalkışırsan daha cesedini yakıp kül etmelerine fırsatı olmadan bütün bir burun yanıp kül olmasını sağlarım, haberin olsun.
Tamam, durumu anladım ben. Anladım seni. Gayet aptalsın. Sana resmen hayvana yapılmayacak şeyler yapıyordu. Hı? Yine de döndün. Bana doğruyu söyle. Diyelim köyünden biri geldi ve seni burada gördü. Ya da gerçekten köyünden biri gelip seni sağa sola sormaya başladı. Köyüne geri dönmeni istiyor. Ne olur? Ne yaparsın? Köyüne geri döner misin? Bunu hiç düşünmedin değil mi?
Nishumbh शुम्भगर्जिनि प्रचण्डमुण्डखण्डिनि बणे रणे प्रकाशिनि भजा।
Aa, demek buradasınız. Yakında kendi evinizde misafir olacaksınız. Bu durumu nasıl buldunuz merak ettim.
Senin uzmanı olduğun konu bu işte Mohini. Önce kötü şeyler söyleyip moral bozarsın. Sonra da güzel şeyler söylersin. Tadımız kaçmasın diye.
Senin ağzından çıkan bütün o tatlı sözler de benim tadımı kaçırıyor. İçimde yangın çıkarıyorsun. Bugün evde en ufak bir iş yapılmadı. Ne baharatlar, ne boya, ne badana. Sümer ve Samrat, işçiler gelip çalışsınlar diye uğraştılar ama hiçbir işe yaramadı. Bir tanesi bile gelmedi.
Ben yarın Rudra ile konuşurum.
Neden? Neden yarın? Bugün konuş. Yarın birinin ölüm yıl dönümü falan mı? Bugünün işi neden bugün yapılmıyor? Gelin hanım.
Evet.
Çay kendi kendine demlenip bardağa dökülüp babanın önüne mi gelecek? Hayır. Koyup getirmen gerekmiyor mu?
Evet anne. Ama adak...
Ne ada? Adağını götürdün ya işte. Rabbine yeterince dua etmişsindir. Yeter. Bu kadar adak yeter. Git.
Mohini, o ne olacak? Ver kızım, ben ona götürürüm.
Olmaz ki. Onu sadece adakla ödüllendirmek yetmez. Evin de tapusunu abinin üstüne yapalım. Şirketle birlikte ikisinin de anahtarlarını ona verelim. Ne kadar sevineceğini tahmin bile edemiyorum. Ne o, yetmez mi? Bir de zehir içeyim, tam mutlu olsun.
Abi al, şey bu.
Adak değil mi? Neden getirdin bunu? Mohini görürse yine kızar. Bir şey soracağım. Bunu verirken gördün mü? Yani bilemem, zehirlemiş falan olmasın, ha? <laughs>
Gerçekten bilmiyorum Allah'ım. Buraya geri dönecek cesareti nereden buldum ben? Böyle sürekli ağlayarak. Kaderimi ve seni daha ne kadar suçlayabilirim? Geleceği kimse göremez, öyle değil mi? Ama Allah'ım sana söz veriyorum. Sen beni gelecekte bir daha asla ağlarken görmeyeceksin. Her neyse. Kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı zaten. Allah'ım sana olan inancımla büyük bir savaşa girmek üzereyim. Ne olur bana çıkış yolunu göster. Sana olan inancım daha da güçlensin. Doğru yoldayım diyeyim. Allah'ım ne olur yardım et.
Oh. Oh. Ah. Sen pek inançlı bir kız değilsin galiba. Dua. Daha yeni bitti de. Al. Adak bu. Alsana.
Aç mısın?
Hayır, yedim.
Ne yedin peki? Yanık patates mi? Yoksa bayat lavaş ekmeği mi? Bak bu iyiymiş işte. Başta buraya gelmek bile istemedin. Şimdi ise o kadının yaptığı ekmekleri yiyorsun.
Kadın yapmadı. Senin kız yaptı onları. Çok da güzel yemek yapıyor. Elleri bağlıyken bile. İstersen çözeyim dedim ama nasılsa geldiği zaman beni yeniden bağlayacak dedi. Evet, o canavar beni tekrar bağlayacak dedi. Demek ki seni benim kadar iyi tanıyan biri daha varmış, baksana. Çok güzel yemekler de yapıyor. Evlen o kızla. Kızın kocasını da sen öldürmüşsün. Köyüne geri dönmek istemiyor. Sen de onu bir şekilde yollamak istemiyorsun. Evlenin. En iyisi bu. Zaten onu esirin yapmadın mı? Karşılıklı yemin ettiğiniz zaman işler değişir.
Yat uyu.
Sen dediğimi dinle. İkimiz de bir anda parlayıveriyoruz. Ben hayatımı mahvettim ama senin şansın var. Kaçırma onu. O kız sana iyi gelebilir, seni iyileştirebilir.
Yeter. Çok oldun sen. Bana kadınlar hakkında bir şey söylemiştin. Unuttun mu?
Sen ne yapıyorsun? Senden korkmadığımı bil.
Ne oldu? Kafan mı karıştı yoksa? Her şeyi çok biliyorsun ya. Bunu da anla.
Sen bu odada mı yatacaksın? Ama ben de buradayım.
Nasıl olsa eninde sonunda cehenneme gideceksin. Şimdiden alışsan iyi olur. Buraya döndüğün için çok pişman olacaksın.
Ben de mi burada yatayım?
Sen bilirsin. İstediğin yerde yat. Geri döndün, bana meydan okudun. Sen kaşındın. Bunları hak ettin. Ne oldu? Bir şey sorduğum zaman cevap ver.
Kıyafet.
Ne?
Kıyafet. Bunları giyemiyorum artık. Üstümdeki gelinliğim. Bunu...
Benim eşyalarıma elini süremezsin. Her şeyime elini sürme. Sana bir şeyler ayarlarım ben. Al şunu.
Ama bunun nasıl?
Benim dolabımdan etek çıkacak değildi herhalde. Giyiyorsan giy, giymiyorsan bırak. Ne yaparsan yap, keyfin bilir.
दिल की धड़कन सुनी।